Amına koyayım çok sıcak ya. kırk derece hava. Bu ne sıcak lan. Lan. Bu ne amına koyayım? Sen burada mı yaşıyorsun kardeşim?
Saat kaç?
O baba saat dokuz.
Işıkları kapat.
Baba ışıklar kapalı.
Uyu. Yarın okula.
Baba saat daha dokuz.
Uyu.
Bir yudum versene, aşırı canım çekti ha.
Abi al ama sana zahmet şey yapma ya.
Yok yok yok.
Ağzını değdirme, iğreniyorum yani.
Oğlum ben.
Tamam ha. Abi ne yaptın ya?
Ne oldu oğlum? Sanki
Yedin yani. Yedin zaten.
Oğlum heli soğuk görünce dayanamadım hiç.
Afiyet olsun.
Sağ ol.
Hayırdır dayı, bir sıkıntı mı var?
Yo, ne alaka?
O zaman niye kornaya basıyorsun dayı? Ulan sözde millette para yok. Şuna baksana, millet alıyor çatır çatır. Vallahi billahi hadi bismillah. Bir, iki, üç. Nasıl satayım, şuna bak. Burası havaalanı mı? İp atlama alanı mı? Şu uzunluğa bak. Hop hop hop. Ulan iş yerinde miyiz, askeriye miyiz? Şuna baksana, belli değil ya. Müşteri bunu bana verdi arkadaşlar. Bu ne am? Neymiş efendim, sigara içmek yasakmış. Onca derdin arasında bir de mi bunu düşüneceğim anasını satayım ya. Yaşamak isteyen kim ki am?
Mini mini bir kuş konmuştu. Donmuştu lan, pardon. Bak geri zekalıya bak. Bak geri zekalı. Aferin sana. Hı, çok güzel oldu. Ya da kediler yiyecek şimdi ben bu salağı dışarıya salsam. Bunu kediler yiyecek. Vallahi kediler yer bunu. Lan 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 ananı ananı Şerefsiz.
Arkadaşlar kardeşim ben dondurma almaya göndermiştim. Alıp gelmedi. Ve şu anda da evin içine almıyorum. Her yerini kilitledim. Alacaksın yani. Aşko git al. Aa gidiyor. Haha. Hangi dondurmayı istediğimi biliyor musun?
Abi malına hiç mi acımıyorsun ya? Tekeri böyle kaldırıma dayamışsın ama lastik parasından haberin var mı? Bakayım nereliymiş? He, yabancı plaka.
Marketten salça alan orospu çocuğudur. Orospu bak net konuşuyorum. Marketten salça alan orospu çocuğudur. Marketten zeytinyağı alan orospu çocuğudur. Açık ve net söylüyorum.
Eşref Ustam bugün neler yapıyorsun? Kaç yıldır yapıyorsun?
yetmiş altı.
Eşref Ustam bu doğal mı?
Kim yapmış böyle ya?
Yavrum.
Efendim?
Kalkamadım, yardım edeyim size. Sokarım dayına.
Lütfen, ben çok yoruldum. Ben oturayım biraz.
Now now.
Lütfen. Lütfen Kemal.
Hayır, now now diyorum.
Uygulamalarım konuşuyor.
Allah Allah. <laughs> Ciddi misin oğlum?
Beni çok seviyor. Her gün bana geliyor. Bana da aynı. Her gün bana geliyor. Eskiden bana çok girerdi ama artık girmiyor. Bana her gün giriyor ama bugün nedense girmedi. Bana her gün giriyor tatlı. İlk elde indirdiğinde bana çok giriyordu ama şimdi nedense bana girmiyor. Sadece arkadaşıyla telefonla konuşurken giriyor. Bana da aynı Minecraft gibi. Eskiden çok girerdi ama şimdi bana da aynısı. Eskiden bayağı girerdi, şimdi girmiyor. Ama sadece video çekmek için giriyor. Bana bayağı bir giriyor.
Kanka ben gidiyorum da anahtarı ver. Arabayı çalıştırayım. Hadi Allah'a emanet.
Hadi görüşürüz.
Sen buna güldün mü?
Açıklarım kanka.
Sen buna güldün mü?
Açıklayabilirim kanka.
Sen buna güldün mü?
Oğlum mal mısın amına koyayım?
Sen buna güldün mü?
Ya yarrağa bak.
Ben...
Kanka, uyuyamıyorum. Yok kanka, eyvallah.
Göreceksiniz lan. Eve bomba atmak neymiş göreceksiniz lan. Top oğlu toplar. Sizi
Oğlum sen iyi misin oğlum? Akıl sağlığın yerinde değil mi oğlum senin? Valla şaka mısın oğlum?
Şeffaf kargo.
Kasları göster bakayım bir. Birazcık yan göster. Bana doğru. Oha ya.
Oğlum sen buna gülüyor musun kanka?
Açıklayabilirim kanka.
Sen buna güldün mü?
Açıklarım kanka.
Sen buna güldün mü?
Açıklayabilirim kanka.
Sen buna
Kanka böyle soyunma odasına gelsin, böyle hayvan gibi kokar. Böyle mis gibi kokar amına koyayım, böyle ta- taşşak. Böyle taşşakla ilgili böyle. Hani böyle testis değil böyle. Te- aynen testosteron doğru. Kanka böyle e, hani böyle eve misafir çağıracağın zaman böyle Böyle şey hani orayı şey yaparsın böyle temizlersin. Ne yaparsın?
Kanka bilmiyorum ki ne ne yapar? Tıraş mı olursun?
Aynen tıraş ne? Fil getir.
Tıraşlamak.
Aynen. Kanka böyle yalanır amına koyayım. Ağzının içine al, alırsın böyle. Yenur omega beş. Böyle Ayak ne ayak neyi?
ayak kanka.
Ayak.
Ayak parmağı.
Aynen kanka sen var ya of.
Ön camda film var mı?
Var abi.
O film çok açık kardeşim.
Açık mı olmuş abi? Tamam abi. Koyulaştırırız.
Bak siz tamam mı? Oo tamam.
En mavisinden abi.
Benden izin kardeşim.
Merhaba arkadaşlar, şimdi size bir şey göstereceğim. O benim çok komiğime gitti. Sizin de düşüncenizi merak ediyorum. Arkadaşlar şimdi bu içecekte bu içecek aynı içecek. Bu içecek iki yüz elli mililitre. Bu içecek bu içecek de iki yüz elli mililitre. Arkadaşlar e, şu içecek.
Merhaba.
Merhaba kardeşim.
Hünkar Köşkü neredeydi?
Şurada.
Beraber bir çay içsek?
Ne seks amına koyayım lan?
Şey pardon ya, ne kadar uzaklıkta demek istemiştim.
Bir kilometre vardır herhalde.
Yok daha ne memeler.
Ne neresi memesi amına koyayım?
Pardon, özür dilerim. İyi günler.
Fakirliğin amına koyayım. Kediyi taşıyacak çanta yok. Ben de mecburen böyle poşete koydum. Şeye gidiyoruz. <laughs> Veteriner.
Am pus o pernă cu aia. Uite, doarme pe găină cu aia.
Sana o mesaj gönderdim. Lanet gelsin o güne ki ben sana mesaj attım, sen mesaja cevap verdin. O ikinci gün gelip benim altıma yattın, beni altına
Keşke, keşke yarakın kırılsaydı.
Yok valla keşke senin amın, amın da kapansaydı. Niye benim yarağım da kırılacak?
Emekçi git evimden. Sen kendini bulunmaz, bulunmaz
Sen...
Aşkım davar mısın ya? Mekana gidiyoruz, garson geliyor, kadehini tazeleyecek, diyorsun ki dur benim hatun yapar, bir de gidiyorsun garsona gözümün önünde bahşiş veriyorsun ya. Ya sen bana kendini mi sevdirmeye çalışıyorsun, garsonluğu mu? Bir karar ver, ona göre ben gideyim garson olayım ya.